MirLine, binaya kapiler etkiyle tırmanan nemi elektroozmoz yöntemiyle kurutan bir sistemdir. Gördüğünüz gibi binaya sirayet etmiş nem, bina dış duvar yüzeyinde tuz kusması şeklinde kendini göstermektedir. Yapıya MirLine uygulaması yapıldıktan yaklaşık 6 hafta sonra bu tuz kusmaları son bularak duvar içerisindeki nem de kuruyacak ve sistem sağlıklı bir şekilde çalıştığı sürece binayı ayakta tutacaktır. Binanın uzun vadede nemden dolayı maruz kalmış olduğu demir pası da ortadan kalkacağı için bina uzun yıllar hayatta kalıp yaşamaya devam edecektir. Görüldüğü gibi korozyona uğramış olan beton ve yapı için MirLine uygulaması yapılacağı noktada önce binanın mimari projesinden bir keşif çalışması yapılır. Yapılan keşif çalışmasına göre binayı kaç adet MirLine cihazıyla koruyacağımızın tespiti yapıldıktan sonra ölçüme geçilir. Ölçümde kapiler etkiyle ne kadar binaya su yürüdüğünün, her metrekare beton içerisinde ne kadar su ihtiva ettiğinin ölçümleri yapılır. Ve daha sonra bu ölçümler neticesinde cihazın nereye konacağı, kurutma elektrotlarının nerelere konacağı tespiti yapılıp uygulamaya geçilir. MirLine sistemi elektrik sarfiyatı olarak da çok düşük bir elektrik sarfiyatına sahiptir. Yaklaşık 1 led ampul kadar elektrik sarfiyatı vardır. Çevre dostu bir cihazdır. Faal olduğu sürece binamızı uzun yıllar koruyan bir sistemdir. MirLine sistemi kurulduktan sonra 6 hafta ve 6 ay sonra ve 1 yılın sonunda 3 tane ölçüm yapılarak bu ölçümler ilk montaj aşamasında yapılan ölçümlerle kıyaslanarak bina yüzeyindeki beton içerisinden ne kadar nemi süpürdüğümüzün tespiti ve raporlaması yapılarak müşterilerimizle paylaşılır.